Hazır mısınız? Çünkü iki bin yirmi dört yılı teknoloji sahnesini adeta depremle salladı. Parlak fikirler, devrim niteliğindeki yenilikler ve hayallerimizi aşan icatlar. Tüm bunlar bizi bambaşka bir geleceğe taşırken, hangi gelişmeler ön plana çıktı, hangi buluşlar manşetleri süsledi, gelin birlikte keşfedelim. Bu yılın en çarpıcı yenilikleri neler? Hayatınızı değiştirecek teknolojik harikalar nerede saklı? Hadi hepsini birlikte inceleyelim ve bir adım önde olun. Ekranlarınızın başından ayrılmayın, çünkü bu videoda geleceğin anahtarını elinize alacaksınız. Dünya sende on ikideki buhar makinesiyle başlayan icatlar zinciri, iki bin yirmi yedideki ilk iPhone'un tanıtımına kadar her sene daha da hayranlık uyandırıcı buluşlarla devam ediyor. Ve akıl almaz teknolojilere tanıklık ettiğimiz bir yılı geride bırakırken, iki bin yirmi dörtte daha da çığır açacak yeniliklerle karşılaşmamız çok muhtemel. iki bin yirmi dört yılında teknoloji dünyasında birçok heyecan verici gelişme yaşandı. Sizler için öne çıkan başlıkları hazırladık. Öncelikle yapay zeka alanındaki ilerlemeler hız kesmeden devam etti. İster iş dünyasında ister günlük hayatımızda olsun yapay zekanın etkisi her yerde hissedilmeye başlandı. Öte yandan giyilebilir teknoloji devrim yarattı. Akıllı saatlerin ötesine geçerek sağlığımızı anlık olarak takip edebilen ve kişiselleştirilmiş öneriler sunan cihazlar popülerlik kazandı. Ayrıca puanlamalı otonom araçlar artık sokaklarda daha sık görülüyor. Sürücüsüz araç teknolojisi şehir içi taşımacılığı dönüştürmeye başladı bile. Son olarak sanal gerçeklik alanında yapılan atılımlar dikkat çekti. Oyun ve eğlenceden eğitime kadar birçok sektörde devrim yaratarak kullanıcı deneyimini farklı bir seviyeye taşıdı. Izlemeye devam edin çünkü daha fazlası yolda. Samsung dünyada ilk defa dört K kablosuz ve şeffaf O L E D T V'yi tanıttı. Huawei, teknoloji dünyasında adını yine duyurdu. Yeni çıkan Huawei Mate X T modeliyle katlanabilir telefon trendine yepyeni bir soluk getirdi. Üç kez katlanabilen bu yenilikçi cihaz hem tasarımı hem de performansıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Detaylar için bizi izlemeye devam edin. üç. Apple, bilim kurgu dünyasından fırlamış gibi Apple Vision Pro'yu tanıttı.
Bu seneki C E S fuarında tanıtılan BeamO, ailelere evlerinden ayrılmadan kapsamlı bir doktor muayenesi gerçekleştirme fırsatı sunuyor. iki bin yirmi ikide Google DeepMind, neredeyse tüm bilinen proteinlerin yapısını tahmin edebilen yapay zeka AlphaFold ikiyi duyurdu. Bu akıl almaz keşif, DeepMind C E O'su Demis Hassabis'in devrim niteliğindeki buluşuyla Nobel Kimya Ödülünü kazanabilecek kadar dikkat çekiciydi. Sevgili izleyiciler, moda teknolojisi yeni bir seviyeye ulaşıyor. Açık hava giyim devi Arc'teryx ve Google'ın öne çıkan bir yan kuruluşu olan Skip, birlikte harika bir buluş gerçekleştirdi. Yeni nesil Mogo robot pantolonlar macera perestler için tasarlandı. Bu pantolonlar dağcı ve yürüyüşçüleri yokuş yukarı çıkarken güçlendiriyor. Üstelik iniş esnasında yürüyüşün etkisini hafifleterek konfor sağlıyor. Muhteşem bir yenilik. Wallace ve Gromit tutkunları bin dokuz yüz doksan üç yılındaki The Wrong Trousers adlı animasyonda yer alan Tekno Pantolon ile şaşırtıcı bir benzerlik görebilirler. Musk, bu yılın en dikkat çekici projelerinden biriyle karşımızda. Tesla'nın C E O'su olarak yepyeni bir otonom araç serisini izleyicilere sundu. Ekim ayında gerçekleşen We Robot etkinliğinde geleceğin otomobili olarak lanse edilen ilginç bir araç izleyicilerle buluştu. Fütüristik tasarıma sahip bu araçta direksiyon, pedallar ve arka cam yer almıyor. İç kısmı ise sadece iki kişi için konforlu bir alan sunuyor. Musk'ın firmalarından biri bu yıl yalnızca otonom araçlarla gündemde değil. En dikkat çekici olay ise SpaceX'in yetmiş bir metre uzunluğundaki süper ağır güçlendirici roketini başarıyla uzaya gönderip geri indirmeyi başarmasıydı. Bilim dünyasının gündeminde bomba etkisi yaratan AlphaFold üç, protein etkileşimlerini tahmin etme konusunda adeta çığır açıyor. Şu anda ekranda yer alan görüntüde ise AlphaFold'un D N A ile olan etkileşimi simülasyonla nasıl eşleştirdiğini, farklı renklerle gerçek senaryoyla kıyaslamasını izliyorsunuz. Bu gelişme, Yapay zekada devrim niteliğinde bir adım olarak değerlendirildi. Google, kuantum hesaplama dünyasında devrim niteliğindeki Willow adlı yeni nesil kuantum çipiyle karşımızda. Bu çip, günümüzün en güçlü süper bilgisayarlarının on septilyon yılda gerçekleştireceği hesaplamaları dakikalar içinde tamamlayabiliyor.
ChatGPT'nin en son güncellemesi artık mimiklerinizi algılama yeteneği kazandı ve gerçekçi bir ses tonuyla size yanıt verebiliyor. Yüz ifadeleriniz üzerinden duygusal durumu analiz edebilen bu yenilik sayesinde artık daha etkileyici ve etkileşimli bir deneyim sizleri bekliyor. A I dünyasında çıtayı yükselten bu gelişme, kullanıcılarla daha derin bir iletişim oluşturmayı amaçlıyor. on dokuz Temmuz iki bin yirmi dörtteki büyük teknoloji kesintisi dünya genelinde hayatı durma noktasına getirdi. Hava yolları operasyonlarını durdurmak zorunda kaldı, sağlık hizmetlerinde ciddi aksaklıklar yaşandı, ödeme sistemleri çöktü ve Microsoft'un hizmetleri erişilmez hale geldi. Bu kaosun etkilerini ve gelişmeleri aktarıyoruz. Sağlık sistemleri çöktü haberiyle karşınızdayız. Sağlık sektöründe işler iyice karıştı. Hastanelerde son durum ne? Uzmanlar bu kaosu nasıl yorumluyor? Çözüm yolları var mı? Gelişmeleri an be an aktarıyoruz. Sağlık sistemindeki bu krizin perde arkasında neler saklı detaylarıyla keşfediyoruz. Ne oldu da işler bu noktaya geldi? Hepsi ve daha fazlası için bizi izlemeye devam edin.